Herkese merhaba. Bricky Lab kanalına hoş geldiniz. Herkese merhaba. Bricky Lab kanalına hoş geldiniz.
Herkese merhaba. Bricky Lab kanalına hoş geldiniz. Bu videoda Lego şehir projemize devam ediyoruz. Bu bağlamda Lego City temalı yolcu trenini açacağız, kuracağız, şehrimize entegre edeceğiz. Tabii şehrimizde onu bir metro gibi kullanacağız daha doğrusu. Şehrin etrafını tamamen dolaşmasını düşünmüyoruz. Sadece düz bir çizgide şehri uçtan uca dolaşıp yolcuları indirip bindirecek temel itibariyle. Tabii bunu yaparken Mills yapısında bazı modifikasyonlar yapmamız gerekecek. Çünkü yolla hemen yan yana olan bir hemzemin geçit gibi de olmasını düşünüyorum. Onun dışında bu videoda biliyorsunuz Instagram'dan da paylaşmıştım. Bricklink siparişi verdim bu hafta. Onlar geldi. Onların bir kısmını açacağız. Hepsini açacak inanın vaktim yok. Çok fazla farklı kategoride parçalar var. Bu videoda ihtiyacımız olan bazı tile parçalar için ve plate parçalar için gerekli torbaları açacağız ve şehrimizde kullanacağız o parçaları. Onun dışında sahilde de minik bir değişiklik yaptık. Daha doğrusu ekleme yaptık. Sahilin kenarına biraz kayalık görüntüsü verdik. Oraya dalgalar ekledik vesaire. Bunları da geliştireceğiz. Bunların hepsi deneme şu anda. Tabii deneme derken şehri baştan yapmayacağız ama bize en azından neyi nasıl yapmamız gerektiğini gösteriyor şu anda. Hangi parçalara ihtiyacımız olduğunu. Tile parçalar eksik. Onları tekrardan Bricklink'ten sipariş vermek gerekecek vesaire. Dolu bir video olacak yine. Hadi hız kesmeden yine devam edelim. Evet, Lego City yolcu treni setimizi açtık. Şimdi yavaş yavaş yapacağız. Tabi burada 1, 2, 3, 4, 5 tane yapım kılavuzu var. Tabi bu yapım kılavuzlarını biz hepsini yapmayacağız. Çünkü burada mesela birinci yapım kılavuzunda rayları böyle tasarlattıracak bize ama biz bunu bu şekilde yapmak istemiyoruz. Biz çünkü şehrimizde Şu anda yapmak istediğim şey şu deniz kısmını böyle biraz bu tarafa çekip böyle bir metro hattı, şuradan bir metro hattı geçirmek istiyorum. Dümdüz ilerleyecek şekilde. Yani aslında tren hattımız, daha doğrusu metro olarak kullanacağız bunu. Şehir etrafında dolansın istemiyorum. Şehri boydan boya gezecek bir yapıda yapmak istiyorum en azından şu an için. Onları da yine road plate'leri yaptığımız gibi Mills yapısıyla yapacağız. Bakalım neler olacak. Onun için burada kullanma kılavuzlarının bazılarını atlayabiliriz. Tabii mesela birincisinde burada bir durak var. Belki bu durağı değerlendirebiliriz. Ondan emin değilim ama yavaş yavaş başlayacağız. Biliyorsunuz bir motorize edilebilen ve uzaktan kontrol edilebilen bir set. Bunları hep göreceğiz bakalım. Kaç yıldır da bekliyordu. Umarım bu piller dayanıklıdır ve çalışıyordur. Şimdi Ali Selim'le beraber setimizi yapacağız. Sonra da hep beraber bu minik, şu an için kasaba olan ama şehir olmasını planladığımız bu yere entegre edeceğiz. Evet. Lego setimizi tamamladık. Dediğim gibi rayları koymadım. Onları birazdan şehrimize metro sistemi olarak entegre edeceğiz. Setimiz gayet güzel bir set. Stickerları kullanmadım. Stickerlara karşıyım bu arada. Lego parçalarının ömrünü bunlarla azaltmam. Bunları saklarım daha iyi diye düşünüyorum. Siz de bu konuda fikriniz varsa lütfen yorumlarda belirtin. Benimle aynı düşünenler olduğuna eminim. Enteresan bir şey oldu seti yaparken. Bu parça yanlış. Bunun 4'e 1, yani şöyle bir parça ihtiyacım varken bu vardı. Ben kendi parçalarımla temin ettim. İlginç bir şey oldu. Bu ikinci kez başıma geliyor. Daha önce de Ali Selim'in bir itfaiye setinde olmuştu. Lego'dan istemiştik, Danimarka'dan gelmişti. Bununla alakalı da hatta Instagram'da bir post paylaşmıştım. Evet, setimiz bu. Minik kasabamıza şu anda bunu beraber hadi gelin entegre edelim.
Evet, şu anda şehrimizi son haline getirdik. Burada müthiş bir kaos var şu anda tabii. Her şey her yerde. Bir takım değişiklikler yapmak zorunda kaldım. Şimdi şurada görmüş olduğumuz base plate'ler biliyorsunuz normalde şöyleydi. Şöyle göstereyim bir saniye. Şöyle biliyorsunuz normalde mills'leri böyle hazırlıyorduk. Ortaya road plate'ler, sağ tarafı ve sol tarafa da tile parçalarla süsleme yapıyorduk. Ben hem yerden kazanmak için hem de yolla hem zemin geçit yan yana olsun diye şöyle yaptım. Dolayısıyla yeni düz tren parçalarını eklediğim yeni mills'ler yaptım. Onu da böyle entegre ettim yola. Hiç de fena durmadı bence. Şöyle. Bunu böyle uzatacağız. Şuraya durağa koydum. Bunu böyle uzatacağız. Bu böyle gidecek. Şehrin sonuna kadar gidecek. Düz parçaları tabi ara ara böyle bu şekilde dikey yollar da yapacağız. Treni şimdilik böyle koyduk. Tabi bu da değişir diye düşünüyorum. Sahilde herhangi bir değişiklik yapmadım. Sadece şuraya biraz kayalıklar ekledim. Dalgaları arttırdım burada. Şöyle yakından göstereyim. Burayı da daha geliştireceğiz tabii ki de. Şöyle uzaktan bakınca bir kayalık görüntüsü olduğunu düşünüyorum. Siz de sahille alakalı fikirlerinizi belirtirseniz, bana yardımcı olursanız çok sevinirim. Şu an için böyle son durum.
Bir sonraki aşamada, tabii hemen sonra olur mu bilmiyorum ama şuraya dönme dolap koymayı düşünüyorum. Şöyle dikeylemesine. Denizi biraz daha uzatacağız. Belki biraz daha buraya getireceğiz. Emin değilim. Bir tane modüler bina hemen şu bookshop'ın yanına. Bir butik otel olabilir. Paris restoran olabilir. Veyahut da bunları böyle bu tarafa kaydırıp şu bölgeye bir tane bir modüler bina koyabiliriz. Böyle böyle şehrimizi geliştireceğiz. Şu an için son aşama böyle. Siz de bana fikirlerinizi belirtirseniz çok sevinirim. Trenimizi böyle koyduk. Tabii çok fazla base plate'e ihtiyaç var. Çok fazla parçalara ihtiyaç var. Özellikle şu parçalar çok kıymetli. 4'e 2'lik gri tile parçalar. Tabii şeyler de önemli yani. 4'e 1'likler de önemli. Bu parçalardan biraz daha sipariş vermek gerekecek. Evet. Sonraki videolarda görüşmek üzere.